Şşt, bak hele. Nereye gidiyorsun abi?
Bana mı dedin?
Abi sen bugün en şanslı günündesin.
Şaka.
Yemin ediyorum sana, gel abi. Nereye gidiyordun?
Nereye? Ben şurada bir hamburger kemirecektim.
Hamburger mi? Abi sen var ya hayatında yediğin en şanslı hamburger. Gel abi gel. Sana bugün bak abi bininci müşterisin A V M'ye giren. Bu pırlanta yüzük sana bizden hediye abi.
Şaka mı bu?
Tabii. Kredi kartını alayım abim.
Nasıl yani? Ev hani bedavaydı?
Kredi kartını alayım abicim.
Abi senden değil mi?
Abicim kim kime bedava yüzük veriyor lan? Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ver kredi kartını.
Yok, ben bunu alacağım, para vermeyeceğim.
Sen onu alacaksın, para vermeyeceksin. Ahmet, Mehmet gelin oğlum buraya. Çağırıyorum çocukları, bak nasıl seni yok ediyoruz.
Benim de öldüreceğim. Benim de öldüreceğim.
Yok oğlum gelsinler. Ahmet gel oğlum gel gel. Geliyor ha.
Al kartı, al al, al uzak dur benden.
Ya. Şuradan. Ne kadar normalde, kırk mı elli mi?
elli bin lira.
Sen yetmiş çek.
Nasıl yani? Ha? Allah Allah, dolandırdın mı?
Oğlum birinci müşterisin sen, yetmiş.
Bize de mi sinyal çıktınız?
Bak sinyal minyal böyle adımızı çıkartmayın milletin ha.
Temassız mı?
Temassız. Al canım bu kartım.
Ver kartımı.
Dikkat et kendine. Sağ ol, teşekkür ederim.
Yüzüm.
Ne senin yüzün oğlum? Hediye almadın mı bana?
Lan versene.
Lan yürü git.
Lan versene hediye mi?
Çarparım ha. Hediye almadın mı oğlum bana? Yürü git şuradan lan.
Ben sana hediye mi aldım bir de?